Herkese merhaba canlarım. Güneşimiz de batıyor, batmadan ama ilk labımızı çözelim istiyorum. Çünkü artık başlamak lazım bir yerden. Şimdi şöyle ki şuradan notepad'imizi açalım. Şunu şu kenara koyalım. Şuradan da Portswigger labımızı açalım. Portswigger'ı nasıl açarsınız? Direkt şuraya gelirsin. Portswigger yazarsın. Sonrasında giriş yaparsın. Direkt bende all labs, yani tüm lablar açılıyor. Hatta Türkçesine çevirelim ki daha iyi anlayalım. İlk labımızı çözelim. Şunu da kapat. İlk labımıza ne diyor? Ürün kategori filtresinde S Q L ekleme güvenlik açığı içeriyormuş. Nerede içeriyormuş? Ürün kısmında içeriyormuş. Ve diyor kullanıcı kategori bla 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 bla. Ne istiyor peki benden? Bak şurada problem nerede? Ürün kategorisinde. Peki benden ne istiyor? Şöyle bir sorgumuz varmış. Bu sorgu S Q L sorgusudur. Ve bu S Q L sorgusu ne demek biliyor musun? S Q L, eee, S Q L bu komutla çalışıyor. Yani S Q L'e bu komut gidiyor anlamında bir sorgu. Ne diyor? Select yıldız, yani her şeyi getir. Nereden? Products, ürünlerden, aa, ürünlerin hatta kategorisinin gift'inden getir, gifts'ten getir. Ve diyor released, yayınlanmış olanlar. Released bir ne demek? Yayınlananları bir atamış. Yayınlanan olanları getir diyor. Peki ben bu lab'a erişeyim. Aynı zamanda bu Portswigger çok güzel bir yer. Çözümlere buradan bakabilirsin. Direkt böyle hani bir şey aklına gelmedi atıyorum. Buradan çözüme bakabilirsin. Topluluk çözümleri var. Buradan e, yabancı abilerimiz, ablalarımız çözümlerini yapmış. Oradan bakabilirsin. Falan filan. Şimdi böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Sayfayı şöyle hızlıca bakalım. Sonrasında Allah dondu. Atıyorum Pets'e geldim. Ne diyor? Kategori Pets'ten e, select sorgusuyla şurayı da küçültelim artık şunu. Aynen. Şurada diyor ya gifts kısmından alıyorum diyor. Biz de pets kısmından alacak. Pets. Şöyle ki bizim bu tarz sorgularda bak bu kategori kısmında sadece neyi görüyorsun? Sadece pets'i görüyorsun değil mi? Demek ki ben bu pets üzerine yazı yazabiliyorum. O zaman sadece ben buradaki şu iki tane e, tırnak işaretinin içerisine yazı yazıp S Q L zafiyetini burada aramam gerekiyor. Bu kadar. Ve S Q L zafiyetini bulmanın, görmenin en kolay yolu ne biliyor musunuz? En kullanılan yolu. Şimdi şurada bir bu bir de bu var ya. Eğer ben bu tırnak yapısını bozarsam diye düşünüyorum. Bozduğumda ne olur? Bu S Q L'im çalışmaz. O zaman ne olur? Sayfam çalışmaz. Yani bu da U R L'den veri tabanına bağlanabildiğimin bir kanıtı olur. Olmaz mı? Olur. O zaman ben Pets'in buraya bir tane, diğeri nereye gitti lan?
Heh. Bir tane tırnak işareti koyarsam ne olur? Benim e, bu tırnak yapım bozulur ve sayfam çalışmaz. Beklentim bu şekilde. Bakıyoruz, çalışacak. Tabii ki çalışacak. Ben şu an bunu gösteriyorsam çalışacak yani. Bunun sonuna bir tane tırnak işareti koydum. Baktım, International Server Error verdi. Demek ki neymiş? Benim veri tabanım U R L ile bir bağlantısı varmış yani. O zaman ne yapıyorum? Şurayı biraz daha büyüteyim. Şuradan bakmaya devam edelim. Bu sorguda nasıl bir şey yapabilirim ki benim tüm yayınlanan veya yayınlanmayan ürünlerin hepsi gelebilir diye bakıyorum. Realized yayınlanmışlar bir diyor. O zaman ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Her şeyi deneyin. Şu an aklıma bir şey daha geldi. Onu da deneyelim. Şunun içine şunu kapatalım. Kapattık. Şuraya and diyelim. And, iki tane and kullanamayız ama. Ne yapalım biliyor musunuz? Bunun and kısmını direkt iptal edelim. Bu şekilde iptal edebilirim. Bunu da öğrenelim bu arada. Şuraya iki tane şey koydum. Bunu da aşağı diyorum. Bu işaretten sonraki yazılan şeyleri yorum satırına alır. Yani görmez. Peki ben bundan kurtulduktan sonra and realized bir, yani o kısmı çalıştırmıyorsam eğer, diğer her şeyi nasıl getirebilirim diye bakıyorum. Bu pets'e pets'i kapattım. And dedim ya da or dedim. And diyelim. Ee, bir eşittir bir sorgusunu kullanalım. Bu da ne demek? Bu e, bu select her şeyi getir, nereden bunları getir diyor ya. Pets'i getir ve her şeyi getir anlamına geliyor. Bundan sonra zaten görmüyorum. Okey miyiz? Okeyiz. Bunu şimdi geldik. C T R L C dedik. Bunu büyüttük. Pets kısmına, kategori kısmına yapıştırdık. Okey. Ne oldu? Gelmedi. Şeyden kaynaklı olabilir. Pardon. Ee, birileri almamızı isteyebilir. Her şeyi denemeniz lazım arkadaşlar. Baktık yine gelmedi. O zaman bir de and yerine or kullanmayı deneyelim. Hani pets'i getir ya da hepsini getir anlamında. Getir. Aynen. Onu getir ya da her şeyi getir anlamındaymış. Congratulations, you sold the lab'ı gördünüz. Babako finito ya. Peki neden and olmadı, orada oldu? Bilmiyorum. Ona da araştırılsın.
Önceki videonun e, açıklamalar kısmında birkaç sorumuz vardı. Onlara baktınız mı bilmiyorum ama bakın bu videonun altında da olacak. Şöyle ki neden Linux işletim sistemi kullanılıyor daha sık siber güvenlik alanında diye bir e, düşüncemiz vardı. Onun sebebi şuymuş. Çünkü bu e, siber güvenlikte Linux işletim sisteminde bazı çeşitli yazılımlar önceden zaten yüklenmiş olarak geliyormuş. O yüzden direkt ben Linux işletim sistemini kurduğumda o yüklenmiş yazılımları da kullanmış oluyormuş, oluyorum yani. Mesela atıyorum ben Linux işletim sisteminde Burp Suite diye bir şey kurmadım. Çünkü Burp Suite direkt kurulu geldi. Burp Suite nedir? Bunu da bir sonraki videoda bakalım. Önce Portswigger nedir diye bir sorumuz vardı. Portswigger aslında ne işe yarıyor biliyor musunuz? İlk videomda da bahsettiğim gibi tüm her yere giriş yapıp da oradaki açıkları bulmaya çalışmak bir siber güvenlik suçu aslında. Portswigger, B-Web tarzında böyle bazı çeşitli yerlerin C T F'leri, bu tarz yerler siber güvenlikçilerin gelişmesi için, hani açıkları görmesi için bunun için yazılmış, yani özel olarak yazılmış siteler ya da uygulamalar, lablar, egzersizler falan filan. Portswigger da bu işe yarıyor. Öpüldünüz. Bay bayınız.